Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volkswagen Caddy'yi tam detaylı inceleyeceğiz. Eski video biraz şey olmuş. Nasıl diyeyim? Çok yüzeysel anlatmışım. Onu fark ettim ve onu ilk izlenim videosu olarak değiştirmeye karar verdim. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Aracın dış tasarımından başlayacak olursak, aracımız 2012 model ve Trendline paket. Trendline'a ek olarak 15 inç alüminyum ulaşım jantlarımız ve tavan barlarımız bulunuyor. Tamponlarımız Trendline olduğu için boyasız. Aracımız da doğal gri olduğu için boyatma gereği duymadık zaten. Bakın uyumlu da duruyor. Güzel duruyor. Araç biraz pis ama kusura bakmayın. Önde bizi halojen farlarımız bekliyor. Burada gündüz ve park, hani kısa uzun, kısa uzun aynı ampul diyebiliyorum. Burada sinyallerimiz bulunuyor. Yine plastik panjurumuz ve krom Volkswagen logomuz var. Aşağı indiğimizde sis farlarımız var. Burada kare şeklinde tercih edilmiş radyatör ızgaramız bulunmakta. Aracımız burada şimdi geldiğimiz zaman yan kısmında LED sinyal ampullerini görüyoruz. Aynalarımız büyük. Aynada ampul tercih edilmemiş. Sol aynamızın sağ aynadan formu farklı. Şöyle göstereyim. Sol aynamız böyle. Sağ aynamız dikdörtgen uzun. Bu kare. Yanda kelebek camlarımıza yer verilmiş. Ön kapılarımız büyük çerçeveli açılmıyor. Küçük çerçeveli açılıyor. Yan kapılarımız sürgülü, sürgülerimiz gizli. Ve burada hani özellik olarak şöyle bir şey var. Bu depo kapağı açıkken bu kapının sürgüsünü açtığımız zaman kapıyı stopluyor. Bakın daha fazla gitmiyor. Kapattığım an kapı gelmeye devam ediyor. Kapatamadık. Yandan baktığımızda sade bir görüntüsü var arkadaşlar. Hani hiç hareket katılmamış şurası hariç. Şurada bir çamurluğa bir derinlik hareketi katılmış sadece. Arka tarafta yine çok düz bir görüntü var. Burada camımızın sileceği. Burada TDI yazımız. Araç 1.6 TDI 102 beygir güç üretiyor. 250 Nm tork üretiyor. Bunlardan detaylı bahsedeceğiz. Yine büyük bir Volkswagen logomuz ve Caddy amblemimiz. Burada da bagaja geçelim şimdi. Bagajla başlayacak olursak bagajımız 750 litrelik bir bagajımız var. Gördüğünüz gibi burada kalın bir pandizotumuz var. Ve pandizotumuzu kaldırdığımız zaman şurada dayatabileceğimiz yerler var. Şöyle açtığımız zaman da böyle yükleyebiliyoruz. Burada yanlarda gözler var. Buradaki gözün içinde de 12 voltluk bir soket bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Şunu geri koyalım. 750 litre gayet yeterli bir bagajımız var. Kocaman kocaman, ne alabilirse alsın. Bakın şöyle. Hani tamamen 750 litre. Koltuklar yattığında 2000 küsür litreye kadar çıkıyor olması gerekiyor. Hemen notlarıma bakıyorum. Hemen hemen hemen.
Ağzına kadar doldurduğumuz zaman 1650 litre oluyormuş. Koltukları katlayıp ağzına kadar doldurduğumuz zamansa 4130 litre oluyormuş. Aracımızın bagajı böyleydi. Şimdi gelin hep beraber devam edelim. Bagajımızı kapatalım. Kapatamadık. Yandan aracımızın uzunluğu 4876 mm. Yani 4.8 metrelik uzunluğumuz ve 1.8 metrelik genişliğimiz var. Yükseklik olaraksa 1.83 metre olarak verilmiş. Şimdi gelin iç mekana geçelim ve orada konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içindeyiz. İç tasarımdan bahsedeceğiz. Biraz cam açabilirim. Bu arada ön iki camımız, hemen oradan başlayalım. Hazır başlamışken. Ön iki camımız tam olarak elektrikli. Hani bastığınız zaman ve hani bastığınız zaman tam olarak elektrikli tercih edilmiş. Ve kontağı kapatalım. Burada cam kontrollerimiz, ön iki cam otomatik. Arkada da sadece sağ arka camımız kelebek, yani kelebek değil de yarım açılıyor. Sol arka camımız açılmıyor. Burada kapı kolları solla sağın farklı. Hani bakın sağın tutamaç yeri yukarı doğru, solun böyle. Hani sürücü şöyle yapabilsin diyedir büyük ihtimalle. Yani elini koyabilsin falan. Burada kapı açma kolumuz. Geçen videoda buna çok yorum biri şey yazmıştı. Hani kapı kolunu göstermesi arabanın içinde kalır. Neyse. Burada kapı kilitlerimiz bulunuyor. Burayı kilitlediğimiz zaman gördüğünüz gibi turuncu bir ışık yanıyor. Açınca gidiyor. Burada ayna kontrollerimiz bulunmakta. Ve hani sol, sıfır ve sağ olmak üzere. Ve bu aynalar ısıtmalı. Şöyle çevirdiğiniz zaman ısıtma seçeneğimiz devreye giriyor. Burada far anahtarımız bulunuyor. Burada gösterge parlaklığını ve far yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabiliyoruz. Ve Burak geldi.
Merhaba.
Gel gel. İstiyorsan gel.
Yok abi. Ben bisiklet sürüyorum.
Geleceksen gel. Evet, Burak da yolcu ettikten sonra otomatik far bulunmamakta aracımızda. Ve otomatik far ve silecek bulunmamakta daha doğrusu. Far park ve normal far olmak üzere açılıyor. Eğer far açıkken çekerseniz sisler açılıyor. Böyle bir çektiğinizde ön sis, bir çektiğinizde arka sis açıyor. Kullanmadığımız için bilmiyoruz. <laughs> Burada havalandırma üfleyicimiz yer alıyor. Bu havalandırma üfleyici yuvarlak formda ve hani güzel tercih edilmiş. Düz olsa olurdu. Yeni kasada düz zaten. Bilmiyorum. Böyle tercih etmişler. Güzel. Sıkıntı yok. Burada sinyal kolumuzun üstünde herhangi bir hız sabitleme bulunmamakta. Aracımız Trendline paket olduğu için hız sabitlemeye yer verilmemiş. Şöyle göstereyim. Bu sinyallerimiz bir çektiğimizde selektör, bir ittiğimizde uzunları açıyor. Şöyle göstereyim. Hani farlar açıkken çektiğinizde selektör, açtığınızda uzun açıyor.
Devam edelim. Burada göstergeye yer verilmiş kadranlarımız. İki analog bir dijital. Klasik Volkswagen kadranları. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim bugün. Bilgilendirici sistemle ilgili. Aracın yakıt tüketimi sıfırlanmış sanırım. Evet. 99 saatte olduğu zaman ikinci menüyü sıfırlıyor arkadaşlar. Ve ikinci menü sıfırlandıktan sonra araç 7.5 gösteriyor. Normalde 6.6 idi bu. Yakıt tüketimi de menzilde şeye göre, hani ortalama yakıt tüketimine göre bile bakın 98 kilometre önce sıfırlanmış. Tam aslında şehir içi 100 kilometrede tükettiği yakıtı buradan size verebilirim. Şehir içi 7-7.5 arası, şehirler arası hani bizim kullanımımız 5-5.5 arasında tüketiyor. Ama fabrika verisinde hemen şuradan bakıyorum. Şehir dışı 5.3, şehir içi 6.7, karma 5.8 gözüküyor. Bizim karmamız 6.6 idi arkadaşlar. Yaklaşık 0.8 litrelik falan bir ekstra çıkmış oluyor fabrika yakıt tüketiminden. Bu hani fabrikasyon verilerinin nasıl hesaplandığını tabii biz bilmiyoruz. Şehir içi 6.7 diyor ve bizim 7.5 gözüküyor şu an. 7 litre diyebiliriz şehir içine. Hemen buradan direksiyona geçelim. Direksiyonumuz multifonksiyonel bir direksiyon. 3 kollu deri direksiyon. Trendline'larda normalde 2012 yılında bineklerinde tuş olmuyordu direksiyonda. Boş bir direksiyon oluyordu. Şuralar falan çok kötü oluyordu. Volkswagen Caddy'de Trendline'da multifonksiyonel bir direksiyona tercih etmiş. Bu arabayı şey düşünebilirsiniz. Camları kapatayım, esti birazcık. Az daha açık olsun. Tamam. Bu arabayı Jetta Comfortline, 2012 Jetta Comfortline gibi düşünebilirsiniz. Park sensörü eksiğimiz var sadece. Bir de otomatik far ve otomatik silecek eksiği var. Onun dışında Jetta Comfortline'ın bir eksiği yok 2012 yılında. Buradan ses açıp kapatabiliyoruz. Buradan radyolar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bluetooth olmadığı için bu normalde Bluetooth'ta telefona bağlanmak. Bu da telefona eşleştirmek için ama bunu mute olarak kullanıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Buna bastığımız zaman ses açıyor. Buradan da radyolar arası geçiş yapabiliyor. Neyse kapatalım şimdi. Buradan da mute yapıyor tabii ki de. Burada göstergemizin kontrolleri. Böyle bastığımız zaman şimdi böyle bastığımız zaman yukarı aşağı gidebiliyoruz. Şu OK'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi birinci menü ve ikinci menü. Birinci menü sıfırlar. Nasıl sıfırlar? Araç kontak kapatıldıktan 2 saat sonra birinci menü sıfırlanıyor. İkinci menü de 99 saati doldurduğu zaman. Yani 99 saat. Bakın şurada sürüş süresi nerede? 99 saat 99 dakikadan, pardon 99 saat 59 dakikadan sonra sıfırlıyor kendini. Yani 100 saat oluyor. 100 saat. Ondan sonra ikinci menüde kendini sıfırlıyor. Buradan aşağı inerek ortalama tüketimi, menzil yani erişim mesafemizi, bir kontakta yaptığımız rotayı veya OK'ye basarak sıfırlandıktan sonraki rotayı görebiliriz. Ortalama hızımızı görebiliriz veya basıp ortalama hızımızı görebiliriz.
Buradan dijital olarak hızı görebiliriz. Ve yağ sıcaklığımızı, hız uyarısı kendi ayarladığınız bir şekilde görebilirsiniz. Ve sürüş süremizi görebiliriz. Bakın. Ve anlık tüketim. Bu işe yarıyor. Sağa sola bastığınız zaman da ayarlar veya radyo açıkken bastığınızda audio ve ayarlar olarak geçiyor. Buradan da mesela ayarlar menüsünde bastık. Basınca geri dönüyor. Basıp basıp dönebiliyorsunuz ya da hani şöyle çok ayar, çok menülü bir yere gireyim. Direkt basıp basıp dönmek yerine direkt hani şöyle de dönebilirsiniz. Burada silecek kolumuz sileceğin fasıla hızını ve hani böyle basarak sileceği bir onu da göstereyim. Evet, hazır olmuşken güzel senaryo oldu. Şimdi kontağı açtınız. Silecek değiştirmek, hani bunlar da şöyle göstereyim. Madem incelemedeyiz her şeyi göstereyim. Silecek değiştirmek bunlarda biraz zor. Hani bu silecek kalkmıyor aerodinamik yapısından dolayı. Ne yapıyoruz abi? Geliyoruz. Biniyoruz abi. Kontağı açtık. Tamam mı? Sonra kapattık. Ve bir kere aşağı bastığımız zaman silecekler yukarı kalkıyor ve istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunu düzeltmek için bir daha kontak açıp bir kere basınca düzeliyor. Normalde bu bir kere ne işe yarıyor? Bir kere bastığınız zaman tek silecek çalışıyor. Bastığınız zaman bu yük hızlı, yavaş, fasıla, şuradan ayarladığınız fasılaya göre çalışıyor. Ve off, arkaya ettiğinizde arka sileceğimiz çalışıyor. İstip basılı tuttuğunuzda arka silecek fıskiyesi, öne çektiğinizde zaten normal fıskiye çalışıyor. <coughs> Pardon. Burada dörtlü butonumuz yer alıyor. Güzel bir rengi var. Kiraz rengi gibi böyle çok hoşuma gidiyor bu renk. Böyle boş kırmızı değil. Güzel. İçi de yanıyor basınca. Burada bir gözümüz var. Kapaklı. Düğmeye basıp açtığımız. Güzel. Arabada yer anlamında sıkıntılar var. O sıkıntıları burası. İşte burası. Torpidonun biraz ufak işte. Torpidonun ufaklığını buralar tolere ediyor. Vites önündeki gözümüz, bardaklarımız falan. Onları hep anlatacağım. Buradaki göz kapaklı dedik. Altında herhangi bir kaplama yok. Sadece bakın hiç herhangi bir kaplama bulunmamakta. Şöyle bunları geri koyalım. Burada bir göz var ve bunun altı sert ama şey kaplı. Pütürlük kaymasın diye buraya koyduğumuz şey. Burası derin, burası değil. İlginç. Ama buranın da kapaklı olmasını isterdim açıkçası. Hani eskilerde burada kapaksız. Yenilerde bu yok zaten. Burası bayağı büyük yeni kedilerde. Şöyle kocaman bir yer. Neyse. Oranın da kapaklı olmasını isterdim açıkçası. Ha, hazır torpido dokunmuşken malzeme kalitemiz sert ama nasıl sert? Hani sert, pardon. Sert ama içi dolu. Arkasında hani böyle boş bir ses gelmiyor. Dolu yani, şöyle bak.
Neyse. Sert plastik ticari olmasından gereği kapı üstleri falan sert. Çünkü ticari bir araç. Hani konfor odaklı değil, dayanıklılık odaklı. Dayanıklılık odaklı malzeme kalitemiz var. Hani onun için. Burada RCD 310 teybimiz sadece CD var. Bir de torpidonun içine ulaşabildiğimiz AUX in girişimiz var. Başka herhangi bir bağlantı seçeneği bulunmamakta. Çok saçma. Çok demode o yıllara göre. Ama yapacak bir şey yok. Böyle tercih etmişler. Bu bir ticari araç. Binek araç da belki daha farklı tercih edebilirlerdi. Manuel bir klimamız var. Buradan sıcaklık ayarını, buradan işte hızımızı, fan hızını, buradan da vereceği yönü, buradan arka cam rezistansı AC açık, yani araç içinde dolaştırmayı açabiliyorsunuz. Böyle orta konsolumuz, direksiyonumuzu anlattık. Şimdi gelelim. Torpido gözümüz biraz küçük. Aracın hacmine göre küçük. Soğutmalı bir torpido. Ama bu torpidonun küçüklüğünü bu dediğim gibi üstteki gözler tolere ediyor. Yan kapı gözlerimize geldiğimiz zaman şuradan göstereyim size. Aracın boyutuna göre güzel, fena değil. Ama daha büyük olmasını ister miydim? İsterdim ama hani bir de arkaya gidebilirdi biraz daha. Hani o yönden, yoksa sıkıntı yok. Zaten o yönden sıkıntı yok. Burada bir gözümüz var. Çakmaklığın önünde. Hani çakmaklığın önünde buraya fiş koyuyoruz genelde. Çakmaklık. Bu çakmak çoğu artık yeni araçlarda standart değil. Sigara donanımı BMW'de zaten. Şöyle vitesi alalım şöyle. Şuraya göstereyim size. Burada arkadaşlar bir gözümüz var ve altı halı kaplı ve bu halısı çıkabiliyor. Eğer toz olursa falan süpürebiliyorsunuz hani çekip. Süpürge vakumluyor. Burada tuş grubumuz var. Start stop olmadığı için start stop yok hani. Blue Motion değil. Park sensörü olmadığı için park sensörü butonumuz yok. Sadece ASR. ESP de değil hani ASR. Zaten ESP tam kapanmıyor. Buna basılı tuttuğumuz zaman ASR'yi kapatıyor. Ve kontağı kapatıp açtığımız zaman geri açık geliyor. Bu göz böyle. Şöyle gelelim şimdi. Buradaki gözü de göstereceğim de şurası çok araba pis, kusura bakmayın o yönden. İki adet bardaklığımız var. Bu bardaklık bundan daha derinde. Öyle tercih edilmiş. Şu fişleri de gene fiş yerimize atalım. İki adet bardaklığımız, yine bunların da altı halı kaplı. Vites topuzumuz deri değil. Trendline olduğu için. El frenimiz de deri değil maalesef. Ama direksiyonumuz deri. Sadece o deri zaten. Böyle ön taraf. Şimdi gelin dilerseniz motorumuza bakalım. Motor kaputunu buradan açabiliyoruz. Şöyle açıp bakalım isterseniz.
Kaputumuzu buradan açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi motorumuzun üstünde herhangi bir koruma kapağı yok. Motorumuz 1.6 litrelik. Ben içeri geçip orada anlatayım. 1.6 litre 102 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Maksimum torkunu 1500-2500 devir aralığında veriyor. Maksimum gücünü ise 4400 devir aralığında veriyor. Şuradan da görebilirsiniz zaten. Hani 0-100'ümüz ise 12.6 saniye olarak verilmiş. Araç ağır bir araç açıkçası. Hani 1485 kilogram, 1,5 ton. 0-100 12.6 saniye diyor. 12.6 saniye 102 beygir 1.6 bir araç için bence hani ağırlığına bakarsak ki ticari olmasına da bakarsak rüzgar direnci falan daha yüksek. O yüzden bence normal. Şimdi gelin arkaya geçelim isterseniz. Arkadan biraz bahsedeyim. Uzun bir video oldu ama şöyle şunu arkaya atalım. Aracın arkasına geçtik. Ben 1.71 ya da 1.72 falan olmam lazım. Bakın normal oturduğum zaman önde hani bana göre ayarlı. Aynen en son ben vermiştim, bana göre ayarlı. Şöyle burada bir karıştan fazla bir yer var. Baş zaten konuşmaya gerek bile yok. Hani bakın. Kocaman. Arka koltuklarda şöyle bir detay var. Hani koltuk bakın. Koltuğun minderinin başladığı yerle önün başladığı yerden değil. Normal oturduğunuz zaman şuradan önünüz açık olabiliyor. Hani normalde nasıl oturursun? Şöyle oturursun. Bunda koltuk şöyle. Oturduğun zaman böyle görüyorsun. Hani önün görüş açını kapatmıyor ve arka önden biraz daha yüksekmiş gibi geliyor sana. Halbuki öyle bir şey söz konusu değil. Burası çoğu binekten daha dolu. Ben bunu ilk videomda da söylemiştim. Çoğu binek araçtan daha dolu bir yer burası. Burada kol dayamamız var. Kol dayamamız ayarlı değil ama sadece açılıp kapanıyor. İşi eşya gözü olarak. Derinliği ama hani dar ama derin. Öyle bir özelliği var. Burada hava menfezlerimizi görüyoruz. Yönlendirmeli. Gayet güzel. Burada 12 voltluk bir çıkışımız ve burada hani buna bardaklık diyemeyeceğim. Buna bardaklık demeye bin şahit. Buraya 2 litrelik falan 1,5 litrelik su falan koyan. Hani bak yarım litre su içinde oynuyor. 1,5 litrelik su falan alır ama. Bardak koyulmaz herhalde buraya, ayak altı falan. Ortada şaft tünelimiz biraz yüksek ama orta koltuğa bir yolcu oturduğu zaman ayaklarını şöyle göstereyim, yanlara açarsa ve yan kişileri de rahatsız etmemiş oluyor ki gayet de rahat oluyor yani oturduğunuz zaman. Sağda bir camımız var. Bu cam şöyle açılıyor. Bu kadar açılıyor sadece.
Geride kapanıyor. Bu camımız açılmıyor. Arka koltuklarımız dik. Evet. Şöyle göstereyim. Yatabiliyor. Ama dik. Çok dik. Hani gereğinden fazla dikliği var. O konuda rahatsız ediyor ama pick-up'lardan daha rahat. Orası kesin. Yatma özelliğini size sağdan göstereyim. Evet. Koltuğun yatırışını göstereyim size. Nasıl yatıyor? Buradaki ipi çekip şöyle yatırıyorsunuz. Burada bir kol var. O kolu da göstereceğim size. Şöyle yatıyor. Sonra buradaki ipi çekerseniz koltuğu çıkarabiliyorsunuz yerinden. Şimdi şöyle geri kapatalım. Evet, oturtamadık. Tık ediyor zaten. Şurayı da şöyle şunu kurtarıp diye kapatıyorsunuz ve kapanıyor. Birazcık da kullanıcı deneyiminden bahsedeyim. Biz bu aracı şöyle bakayım. 2012 Eylül ayında aldık. Şu an araç 53.315 kilometrede. 5 yılda 50.000 kilometre yapmışız ve yılda 10.000 falan oluyor işte ortalama. Aracın memnun olduğumuz olmadığımız yönlerinden bahsedeyim. Genel anlamda böyle çok memnunuz. Hani memnun niyetsiz olduğumuz bir sıkıntısı yok. Şu sıkıntısı var. Sıkıntısı yok, genel anlamda yok ama var. Yok mu? Var. Hız sınırı sıkıntımız var. Hani hız yapmıyoruz ama ne bileyim hani bana şey koyuyor. Bu araba 2012 model, bütün güvenlik donanımları var. ESP'si, ASR'si, fren yardımcısı falan, bası, brake assist sistemi falan hepsi var. Ama bir Şahin'den, bir Anadolu'dan daha az hızla gitmek zorunda kalıyorsun. O koyuyor insana. Başka ne sıkıntısı var? Başka bu arabada şu ön göğüsten geldiğini tahmin ettiğimiz bir tıkırtı var. Ki bu VAG'ın kronik sıkıntısı. Neden? Çünkü şey var. Soğukken, açın bakın forumlarda da yazar. Soğukken bu arabaların göğüslerinden tıkırtı geliyor. Bu arabanın göğsü de sert plastik olduğu için bir tık daha fazla geliyor sadece. Ama çok rahatsız ediyor mu? Etmiyor. İki tık müzik aç devam et modunda. Yol sesi olarak yol sesi alıyor ama çok fazla almıyor. Yani 100-120'den sonra almaya başlıyor. Motor sesi, araba benzinli gibi çalışıyor. Motor sesi yok denecek kadar az neredeyse. Hani birazdan gösteririm de. Motor sesi rahatsız edici derecede değil. Sadece rüzgar sesi alıyor biraz. 110'dan sonra arkalardan almaya başlıyor özellikle. Ama çok rahatsız ediyor mu? Hayır, rahatsız edici bir durumu yok. Gayet güzel. Bu aracı tercih sebebimiz de şuydu. 2012 yılında hani ticari segmentinde bir araç alacaktık kalabalık bir aile olduğumuz için. Ve ticari segmentinde bir araç baktık. Hani düşünsen bir düşünün, hani 2012 yılındaki Connect'e bakın. Hani 1.8 motor var. Vergi dezavantajı var. Araba yani nasıl diyeyim, böyle bu arabada şey var, hani al beni var. Neden? Bu adam o yıldaki Passat'ın direksiyonunu koymuş, far anahtarını, işte ne bileyim Jetta'dan klima koymuş. Yani binek gibi yapmış. Göstergesi Jetta ile aynı falan. Binek gibi yapmış adam arabayı. O yılda hani Doblo'ya bak. Doblo'da hani 1.3 Multijet vardı. 1.6 Multijet sonradan geldi 2012'de. Arabada orta pakette. Bu boş paketi hani onun orta paketinden daha dolu ve ESP yoktu hani orta pakete kadar Doblo'da. Ve fiyat çok saçma fiyatlar var. Hani bir de Volkswagen olması bizi cezbeder. Hani cezbeden bir şey. Hani dünyaca ünlü bir marka. Bir de Türkiye'de biliyorsunuz çok tercih ediliyor. Ortamda bir sıkıntı, yani bununla bir yere gittiğin zaman arabaya bak ya ticari kamyonla gelmiş demiyorlar. Hani bu arabanın da bir şeyi var hani. Normal binek otomobille aynı görülüyor bence. Hani ki bana göre de öyle, gayet rahat. Binek otomobilin aynısı hani. Böyle yeni şu an alacak olsam sıfırını alır mısın? Almam. Hani bu araba Trendline manuel. Ben şu an ekrana resmini de koyayım. 99 bin liraydı. Daha da pahalanmış olabilir. Biz bu arabayı aldık 42 bine falan işte. Şu an hani satsak hem kârdayız hem zarardayız. Sattığımızda sıfırını alamıyoruz. Ama aldığımız fiyata göre de bir zarar, yani kâr etmiş oluyoruz. Şu an sıfır araba almam. Ama ikinci elde de bir ticari alacak olsam yeni Connect düşünebilirim. Yeni Connect'in titanyum paketi, cam tavanı falan var. Bu araçta cam tavan yok. Hani hiçbir türlü yok. Koymamış Volkswagen. Çünkü hani Almanya'da bu araç değil de Touran daha çok satılıyor aile arabası olarak. Öyle arkadaşlar yani güzel görüş açısı güzel, yüksek, yerden yüksektesin. Hani böyle normal bir arabaya bindiğimizde biz hani böyle yere gömülüyoruz. Bu yüksek, güzel, hoş bir araba. Böyleydi, biz memnunuz. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu da. İlk videom çok nasıl diyeyim, üstün körü çekilmiş bir video olduğu için yeniden çekme gereksinimi duydum bu videoyu. Onu ilk izlenim videosu olarak değiştirdim zaten. Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.